Şimdi yoksun. Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya, sen o bakışları unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar da çok isterdim de. Sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın. Bilirsin, belki tutarsız sevdim biraz. Nöbet tutardım uykuma. Düşlerim bozulmasın diye bir an açılsa gözlerim, gidişinin solgunluğunu kaplayacaktı şafağımı. En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim. O tarafa gitmeseydin. Acı mı veriyor bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Bensiz de mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor çehreme. Yalan söyleyemem dediğimde belki kimseye gitti diyemiyorum. Kim bilir daha seni nerelerde yaşatıyorum, nerelerde yaşatıyorum. Arada gülüyor gibi yapıyorum. İnsanlar bile oluyor. Kimseler bilmez ama sevilecek yanını. Ben hala seviyorum be kadın. Ben hala seviyorum. Sonra susuyorum, susturuluyorum. Medcezir hesabına düştük biraz. Ben hep gelirdim de sen, sen yine giderdin. İtiraz etmezdim. Öyle olsun bayan, öyle olsun. Çok mu saptım, yoksa çok mu kaptırdım? Sahi ya, uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim işte, bir vardın, şimdi yoksun, şimdi yoksun, şimdi yoksun.